Merhaba, muhteşem bir fikirde neler olmalı? Aslında alkışa değer bütün fikirlerin temelinde muhteşem bir fikir vardır. Pazarlama ve reklamın da temel malzemesi iyi bir fikirdir. Hatta daha iyi bir fikir, hatta daha iyi bir fikirden de daha iyi bir fikir, yani muhteşem bir fikir. Peki muhteşem bir fikirde ne olmalı? Muhteşem bir fikir öncelikle doğru bir bilgiye dayanmalı. Gerçek bir bilgiyle temellenmiş olması gerekiyor. Küçücük abartılara müsamaha olsa da aslında en temelinde gerçeklik barındıran fikirler muhteşem bir fikir olmaya adaylardır. İkinci olarak da tazelik ve freshlik hissi vermeli. Bence bütün fikirler belki de bulunmuş olabilir. Ben <laughs> bazen böyle düşünüyorum. Yeni bir fikir bulmakta çok zorlanabilirsiniz. Ama aslında eski bir fikri de daha önce hiç düşünülmemiş bir taraftan yeni bir yorumla bakarsanız, daha önce fark edilmeyen bir noktayı detaylı bir şekilde incelerseniz yeni bir fikir elde etmiş olursunuz. Yani aslında taze ve fresh bir fikir elde etmiş olursunuz. O yüzden fikrinizin taze ve fresh olması burada önemli. Üçüncü olarak muhteşem bir fikir ilgi çekici olmalı. İlgi çekici olmalı derken de herkesin ilgisini çekmesi tabii ki mümkün değil. Mese hitap eden bir şeyden bahsetmiyorsak eğer ilgilisinin ilgisini çekmesi yeterli olacaktır ve muhteşem bir fikirde böyle bir parlak bir his vardır. Onu yakalamaya çalışın. Diyelim ki bütün bunları yakaladınız. Yani muhteşem bir fikriniz olduğuna inanıyorsunuz, havalara uçtunuz. Bu son söyleyeceğim şey genelde atlanıyor. Orada da fikrin uygulanabilir olup olmadığını bir gözden geçirin bakalım. Gerçekten bulduğumuz muhteşem bir fikir hayata geçebilecek potansiyelde bir fikir mi? Eğer hayata geçemeyecek bir fikirse yeni bir fikre ihtiyacınız var. Ama hemen pes etmeyin. Bazen böyle mümkün olmayacakmış gibi görünen fikirlerin de mutlaka hayata geçme potansiyeli vardır. Buna emin olduktan sonra tekrar havalara zıplayabilirsiniz. Girişimcileri seviyorum, girişimci ruhları seviyorum. Hoşça kalın.